Merhaba arkadaşlar, sizlere bu videoda iPhone telefonlarda nasıl bütün kişileri silebileceğinizi ve nasıl numaraların hepsini yedekleyebileceğinizi göstereceğim sizlere bu videoda. İlk önce App Store'a girip My Contact Backup uygulamasını indiriyorsunuz. Uygulamayı indirdikten sonra uygulamamızı açıyoruz arkadaşlar. Numaraları yedekle diyoruz. Yedekledikten sonra maile aktardığımız zaman numaraları yedekleyebiliyoruz arkadaşlar. Nasıl komple numaraları silebileceğinizi sizlere göstereceğim. Buradaki ayarlar simgesine tıklıyorsunuz. Daha sonra tüm kişileri sil dediğiniz zaman direkt siliyor arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi silme işlemi başarıyla tamamlandı diyor. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir kişi yok. İşlem bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.